Evet, Stüdyo New York'ta devam ediyoruz efendim. Bikem İnce İnanç. Sabahtan beri yayınımıza, konumuza çok özür dilerim. Bikem İnce Kara diyorum. Yani Kara nereden geldiyse <laughs> aklıma soy ismini hatalı söylüyorum. Lütfen kusura bakmayın.
Önemli değil.
Bikem İnce İnanç, Malogra Danışmanlık Kurucusu'yla birlikte sektörlere olan teşvikleri tartışırken aslında az önce önemli bir nokta söylediniz.
Estağfurullah, olur mu?
Özellikle imalat yapan, teknoloji üreten şirketlere belli hibeler, belli teşvikler var. Bunun için sizler için e, KOSGEB üzerinden ya da sizin üzerinizden değil mi başvuruları yapabilirler. E, Avrupa Birliği desteklerinden birazcık bahsetmenizi rica edeceğim.
Tabii.
Özellikle hayvancılık, damızlık, besilik, beyaz et üretimi, yumurta tavuğu üretimi gibi noktalarda da önemli bazı teşvikleri, destekleri olacak sanırım.
Evet. Ee, Avrupa Birliği'nin bu destekleri aslında e, iki binli yılların başından beri veriliyor ama belli illere veriliyordu.
Hmm.
iki bin yirmi dört ile birlikte seksen bir ile yayılma kararı alındı.
Şahane.
Dolayısıyla hangi ilde olduğunuz hiç önemli değil. Bu alanlarda iş yapıyorsanız ya da yapmak istiyorsanız, sizin saydığınız alanlar sadece bir kısmı, daha devamı da var.
Bir kısmı değil mi?
Yani arıcılık, seracılık, su ürünleri yetiştiriciliği, restoran ya da kırsal turizm açmak gibi pek çok başlık var. Ee, bu başlıklarda iş yapmak isteyen, kapasite arttırımı, modernizasyon yapmak isteyen işletmelere beş bin euro ile üç milyon euro arasında sektörüne bağlı olarak proje desteği sunuluyor. İnşaat, e, makine, ekipman, teçhizat, danışmanlık ve görünürlük giderleri için destek alınabiliyor burada Avrupa Birliği'nden. E, hibe olarak veriliyor bu destek.
Hı hı.
Dolayısıyla kıymetli ve büyük bir destek.
Bunlar da geri ödemesiz yani bakalım.
Geri ödemesiz, aynen öyle.
Hı hı.
Dolayısıyla ben özellikle bu alanlarda üretime ihtiyacımız var ülke olarak. Yani enflasyonla mücadeleyi konuşurken bu alanlarda katma değer yaratmak çok kıymetli.
Tabii. En çok ihtiyacımız belki de olan nokta.
Evet. E, o yüzden de bunları kullanarak aslında iş yapışımızı geliştirebiliriz. Bu alanlarla ilgilenenlere duyurmuş olalım bunu.
Yani tekrar söyleyeyim, yani hayvancılık, tarımla uğraşan, hayvancılık yapan, büyükbaş, küçükbaş, arıcılık, beyaz et üreten, kırmızı et üreten değil mi?
Meyve sebze işleyen.
Meyve sebze işleten bu e, bütün çiftçilerimize söyleyeyim ya da bu işle uğraşan bütün e, vatandaşlarımıza söyleyelim. Böyle destekler de var. Ona da başvuru yapabilirsiniz efendim. Tamamen Avrupa Birliği fonları bu arada teşvikleri.
Evet. Doğru, aynen.
E, bu arada faizsiz ya da düşük faizli kredi imkanları da var. Bu herhalde teknoloji firmaları için de çok çok önemli. Bu imkandan biraz bahsedebilir miyiz Bikem Hanım?
Şöyle dönem dönem destek sunan bazı bakanlıklar ya da kurumlar işletmelere piyasanın yarı oranında ya da bazen de faizsiz krediler sunabiliyorlar.
Kim sağlıyor bunları?
iki bin yirmi beşte zaman zaman KOSGEB sağlıyor, zaman zaman Sanayi Bakanlığı'nın faiz indirimi kararları oluyor. Bir belge çıkartıyorsunuz, yatırım teşvik belgesi. İş yaptığınız bölge uygunsa yatırım kredilerinde faiz indirimi alabiliyorsunuz. Dolayısıyla farklı bakanlıkların var. Önemli olan işinizle doğru bakanlığın doğru mevzuatını bir araya getirebilmek. Bu faizsiz krediler ya da düşük faizli kredilerin ben iki bin yirmi beşte hız kazanacağını düşünüyorum. Çünkü E, para politikasının amacı üretimi durdurmak değil bu sıkılaşmada. Bu sıkılaşmanın amacı aslında hane halklarının tüketim bilincini biraz kontrol altına alırken üretimi besleyebilmek, deste-, destekleyebilmek.
Besleyebilir.
İşte yüksek faizle mücadele etmenin bir diğer yolu da bu devlet destekleri. Üreticiyi desteklemek adına bu kredi imkanları iki bin yirmi beşte artacak gözüküyor. Ee, bir personelin, asgari ücretli bir personelin maliyetinin artmasını da e, endişe etmesin bence dinleyenler. iki bin yirmi beşte mutlaka istihdama yeni destekler hem sigorta maliyetleri tarafında hem maaş tarafında gelecek, öyle gözüküyor yine. Ee, dediğim gibi ihracata destek tutarları her an artıyor. Son dönemde popüler bir diğer konu dijital dönüşüm ve yeşil dönüşüm.
Hı.
Yani yenilenebilir enerji, güneş enerjisi, e, atık yönetimi gibi alanlarda bir yatırım yapmak istiyorsanız buna çok kıymetli destekler var on dört milyon liraya kadar. E, üretiminizi dijitalleştirmek, manuellikten uzaklaştırmak istiyorsanız yine burada da çok kıymetli geri ödemeli, geri ödemesiz farklı minvalde destekler var.
Yani şirketler ve şeyler, e, üretim yapan tüm kesimler diyelim, e, birazcık araştırırsanız, değil mi? Biraz daha geniş perspektiften bakarsanız hem yurt dışından hem de içeriden bizim bakanlıklarımız nezdinde sektörleri canlandırmak adına çok önemli çalışmalar var. Neden faydalanamazsınız ki, değil mi? Yani sonuçta onlar da e, belli bir kriter var mı bu arada? Çok on saniye, yani herkes alabiliyor mu bunları?
Şimdi şöyle, Türkiye'de altı yüz tane teşvik hibe mevzuatı var.
Hı hı.
Her birinin başvuru şartı farklı ama bizim iddiamız şu, ben hep şunu söylüyorum işletmelere, her firmanın alabileceği en az bir devlet desteği vardır.
Farklı. O zaman doğru desteği bulmak lazım.
Dolayısıyla bir Evet, bir araştırırlarsa mutlaka denk gelecekler. Bunlar çok kıymetli ve bedelsiz finansman kaynakları. Krediler yüksek diye hayıflanmak yerine biraz giderlerimizi finanse etmenin yolunu burada arayalım.
Heh. Aynen, aynen. Yani böyle el pençe divan bir şekilde işte Merkez Bankası <laughs> faizi indirecek, işte ekonomi canlanacak. Hani tabii ki onu da bekleyelim ama bir taraftan da böyle teşvikler de varken bundan da faydalanalım.
Evet. Lütfen, aynen.
Bikem Hanım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar Sürçülisan T V için kusura bakmayın lütfen.
Estağfurullah, ne demek.
Bikem İnce İnanç, Malogra Danışmanlık Kurucusu tabii ki de konuştuk. Hemen bir de piyasaya dönelim. Bilal Bircan, Ocaktepe Yatırım Araştırma Direktörü. Bilal Bey günaydın, iyi haftalar diliyorum. Öncelikle nasılsınız?
Günaydınlar, merhabalar. İyiyim, teşekkürler. Sizler de iyisiniz umarım.
Çok teşekkür ederiz efendim. Halep'te yaşananlar sonrası bir Borsa İstanbul'la ilgili beklentilerinizi almak istiyorum. Borsa İstanbul geçtiğimiz hafta yüzde birin üzerinde primle kapattı. Tabii ki bu hafta istihdam datası da açıklanacak. Yarın gözler enflasyon verisinde. Diğer taraftan da Aralık ayında faiz indirme olasılığı yükselmişe benziyor Fed'in. Böyle bir çerçeve çizdiğiniz zaman nasıl bir hafta geçireceğiz Borsa İstanbul yatırımcısı açısından?
Tabii. Aslında yoğun bir haftaya başlayacağımızı söylemek mümkün. Bir kere küresel tarafta takip edeceğimiz gelişmeler ve veriler var. Bir kere haftanın ilk işlem gününe başlarken P M I yoğun bir gün bizleri bekliyor. Tabii sadece bugün özelinde değil, hafta genelinde de P M I verilerini birçok ülkeden takip ediyor olacağız. Bunun yanı sıra Euro bölgesinden üçüncü çeyrek büyümesi takip ediliyor olacak. Yine küresel tarafta A B D'den sizin de belirttiğiniz gibi istihdam verilerini karşılıyor olacağız. E, dolayısıyla Küresel tarafta veri gündemi yoğun. Sadece veri gündemi açısından değil, diğer taraftan jeopolitik gelişmeleri takip ediyor olacağız. Jeopolitik risk algısının fiyatlamalara nasıl yansıdığını takip ediyor olacağız. E tabii içeride diğer taraftan bu hafta üzerinde yarın gelecek enflasyon verisini karşılayacağız ki beklentilere paralel veya beklentilerden iyi gelecek bir veri bu ay özelinde Merkez Bankası'ndan gelecek olası bir faiz indiriminde güçlendirecektir. Faiz indirim beklentisini de güçlendirecektir. Dolayısıyla yoğun bir hafta. Diğer taraftan Perşembe günü OPEC toplantısını takip ediyor olacağız. Bütün bu odakta baktığı, baktığımız zaman volatilitenin ön planda olabileceği bir hafta bizleri bekliyor diyebiliriz. Hem küreselde hem de içeride borsa tarafı için söyleyecek olursak. Fiyatlamalar özelinde konuştuğumuzda ise geçtiğimiz haftanın çoğunda hatırlarsak BIST yüz endeksi dokuz bin yedi yüz seviyesinin üzerini test etmesine rağmen kalıcılık sağlayamamış, hatta ağırlıklı olarak yataya yakın seviyelerde kapatmıştı gün sonlarını. Dolayısıyla yeni haftada biraz daha gözümüz dokuz bin yedi yüz dokuz bin yedi yüz elli bandında olacak diyebilirim. Bu seviye direnç bölgesi olarak, ilk direnç bölgesi olarak takip ediliyor olacak. Bu seviyenin aşılmasıyla beraber belki dokuz bin sekiz yüz doksan seviyesi ara direnç konumunda çalışabilir. Daha yukarıda aslında eğer dokuz bin yedi yüz elli üzerinde gün sonu kapanışlar görürsek özellikle on bin seviyesine doğru hareket iştahı artacaktır. İfade ettiğim gibi böyle bir tabloda eğer gelişmeler olumlu seyrederse, yani enflasyon verisinden işte beklentilerin altında ve beklentilerden iyi bir veriyle karşılaşırsak daha doğrusu borsayı destekleyici yönde olacaktır. Tabii sadece enflasyon üzerinde değil, küreselde de öne çıkan çok fazla veri var.
Evet.
Dolayısıyla yukarı yönlü hareket potansiyeli bu anlamda ön plana çıkabilir.
Ön plana çık.
Ama volatilite, volatiliteye vurgu yaptık.
Hı hı hı.
Olası geri çekilmelerde de şu aşamada dokuz bin beş yüz ve daha aşağıda dokuz bin iki yüz seviyesi takip edilebilir destek seviyeler olarak.
Bilal Bey, bir, bir dakika kadar bir süremiz kaldı. O yüzden izninizle bir soru daha iliştirmek istiyorum. Yarın enflasyon açıklanacak. iki puanın altında aylık bir enflasyon artışı bekleniyor. Hani bunu nasıl okumak lazım? Yani enflasyondaki düşüş hızı biraz beklentilerden daha fazla gelirse Merkez Bankası Aralık'ta faiz indirir, borsayı alalım gibi bir e, orantı yapmak doğru mu? Ve nasıl okumak gerekiyor? Biraz datayı bize anlatabilir misiniz?
Tabii ağırlıklı beklenti yüzde iki civarında baktığımız zaman piyasada.
Hı hı.
Eğer yüzde iki ve altında gelirse ki özellikle biraz daha aslında yüzde ikinin altında bir veriyle e, karşılaşma ihtiyacımız var diyebilirim. Merkez Bankası'nın önümüzdeki süreçte faiz indirimlerine başlaması için. Çünkü hatırlarsak P P K metinlerinde sık sık vurgulanan bir tabir vardı.
E, o da neydi? Aylık bazda enflasyonda önemli ölçüde ve kalıcı aşağı yönlü seyir vurgusuydu. Maalesef biz şu ana kadarki gelen verilerde aylık bazda bunu göremedik. Yıllıkta çok ciddi bir geri çekilme evet söz konusu ama aylık bazda henüz öyle bir veriyle karşılaşamadık. Dolayısıyla e, yarın açıklanacak veri bu anlamda yüzde ikinin altında kalırsa, hatta beklentilerden çok daha iyi bir veriyle karşılaşırsak bu tabii ki piyasalar tarafında moral verici olacaktır. Tabii sadece piyasalar nezdinde değil, Merkez Bankası tarafında da elini rahatlatacak bir e, veri olacaktır diyebiliriz.
Tabii.
Eğer beklenti üzerinde gelirse bir ihtimal Aralık değil, ocağa ertelenen bir faiz indirim beklentisi de söz konusu olabilir diyebiliriz.
Evet. Evet, e, bu piyasalara motivasyon ya da demotivasyon açısından önemli bir e, data gibi gözüküyor. Bilal Bey, çok teşekkür ederiz kıymetli yorumlarınız için. Bilal Bircan efendim, Tera Yatırım'ın araştırma direktörü, son notları da aktarmış oldu.
Ben teşekkür ederim.
Yarın sabah yedide tekrar görüşürüz.